Fiziki olarak 362 milyon 936 bin 604, yani %31.
Küresel ekonomide yaşanan gelişmeler tüm sektörlerde daha hızlı ve daha doğru kararlar almayı, üretim, yatırım, satış, pazarlama ve satın alma faaliyetlerini daha dinamik bir şekilde gerçekleştirmeyi, yönetim sistemlerini daha etkin bir şekilde kullanmayı zorunlu kılmaktadır. Ekonomilerin lokomotif sektörlerinden birisi olan demir çelik sektöründe faaliyet gösteriyorsanız ve içinde bulunduğunuz coğrafyada yıllardır devam eden jeopolitik sorunlar varsa bu zorunluluk bir kat daha artmaktadır. Demir çelik sektörü küresel ekonomilerde yaşanan olağanüstü gelişmelerden yüksek oranda etkilenmekte ve büyük risklerle karşılaşmaktadır ve bu bakımdan da inişli çıkışlı bir seyir takip etmektedir. Esasen çelik sektöründe risklerin tümüyle ortadan kalkmasının mümkün olmadığını ve sektörün konjonktürel dalgalanmalara son derece açık bir sektör olduğunu yaşadığımız tecrübeler ve şu anda yaşıyor olduklarımız bize bizzat göstermektedir. 2024 yılında dünya ham çelik üretimi %0,9 düşerek 1 milyar 839 milyon tona gerilemiştir. Dünyanın en büyük üreticisi olan Çin'de geçen yılların aksine üretim %1,7 düşmüş ve 1 milyar 5 milyon ton olarak gerçekleşmiştir. Dünyanın ikinci büyük üreticisi olan Hindistan'da üretim artış hızı geçen yıla göre düşse de %6,3 oranında artışla 149 milyon tona yükselmiştir. Dünya ham çelik üretiminde ilk 10 içerisinde yer alan Japonya, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Güney Kore'de üretimler düşmüş, Almanya, Brezilya, İran'da üretimler artmıştır. Dünyanın 8. büyük üreticisi konumunda olan ülkemiz ise bu dönemde %9,4 oranında üretim artışı ile dünyada üretimini en fazla artıran ülke olmuş ve 36,8 milyon ton ham çelik üretimi gerçekleşmiştir. Bu miktar bile aslında kapasite kullanımında hala %70'ler civarında olduğumuzu göstermektedir. Dünya ve Türkiye'deki bu genel üretim, ithalat ve ihracat rakamlarından sonra Kardemir'deki duruma bakacak olursak, Şirketimizin 2024 yılında ham çelik üretimi %4.8 artarak 2 milyon 394 bin tondan 2 milyon 510 bin tona yükselmiştir. Yine net mamul üretimi %3.22 artarak 2 milyon 319 bin tondan 2 milyon 394 bin tona yükselmiştir. Küresel çelik sektörü için en zor yıllardan birisi olan 2024 yılında şirketimizde 2 milyon 232 bin ton esas ürün satışı gerçekleştirilirken sıvı ham demir, sıvı çelik, ham çelik ve nihai mamul ürün üretimiyle birlikte 14 farklı alanda rekor üretim seviyeleri yakalanmıştır. 2023 yılında başlıca ihracat pazarlarımız Yunanistan, Kosova, Gürcistan, Sırbistan, Bulgaristan, Romanya, Slovakya, Almanya, Polonya ve Çek Cumhuriyeti olurken 2024 yılında bu ülkelere Ukrayna, Azerbaycan, Afganistan ve Cezayir de eklenmiştir. 2023 yılında toplam 26 bin ton ihracat satışı gerçekleştirilmişken 2024 yılında 10.162 bin ton, 19.533 bin ton ray, 2309 ton teker ve 4181 ton kangal olmak üzere toplam 38 bin ton ihracat yapılmıştır. Bir başka ifadeyle bir önceki yıla göre ihracatımız %47.2 artarken ihracat gelirlerimiz de 29 milyondan 33 milyon dolar seviyelerine ulaşmıştır. İhracat miktarımızdaki artış %44.2 iken ihracat gelirlerimizdeki artışın %13.8 gibi daha sınırlı kalması dünya çelik piyasalarının 2024 yılındaki durumunu ortaya koymaktadır. Yani satış fiyatlarımız ve dünya pazarındaki rakamlar düşmektedir. Şirketimizin ihracattaki ana hedefi katma değeri yüksek ürünlerden demiryolu rayı, demiryolu tekeri, teker seti, kangal, SPQ, profil ürünlerimizin satışını Avrupa Birliği bölgesi başta olmak üzere Orta Doğu, Kuzey Afrika, Güney ve Güney Amerika gibi coğrafyalara gerçekleştirmektir. 2025 yılında toplam satış hedefini 2,5 milyon ton olarak belirleyen şirketimiz, yurt dışında teker ve teker seti ürünleri özelinde stratejik ortaklık çalışmalarında bulunmuştur.
Bu kapsamda dünyanın en büyük entegre demiryolu ekipmanları ve sistemleri ile döküm demiryolu tekeri üreticisi olan ABD merkezli Amstel Rail firması ile global pazarlar için stratejik işbirliği mutabakat zarfı imzalamıştır. Bu işbirliği demiryolu ekipmanları ve tekeri üretim alanında öncü iki şirketin gücünü birleştirerek sektörde inovasyon ve verimliliği artırmayı hedeflemektedir.
Toplantı başkanlığına Sayın Mustafa Aydın'ın seçilmesini genel kurulun tasviplerine arz ve teklif ederiz. Önergeyi kabul edenler işaret buyursunlar lütfen. 31, 3, 35, 4, 36, 30.